Yeni yıla yaklaştığımız şu günlerde ülkenin gündemindeki konuların başında yer alıyor E Y T. Milyonlarca kişiyi de yakından ilgilendiriyor. Bizleri de dolaylı olarak. Düzenleme konusunda gözler Ankara'dan çıkacak kararda. Peki sizlerin, sokağın E Y T ile ilgili tahmini ne? Ya da beklentisi? T V yüz muhabiri Buse Abbasi sokaktaki E Y T'li vatandaşa sordu. İşte sizden gelen cevaplar.
Emeklilikte yaşa takılanlar, yani kısaca E Y T, yaklaşık iki milyon kişinin gözü kulağı Ankara'dan gelecek o kararda. Biz de prim gününü doldurmuş ancak yaşını bekleyen vatandaşlara sorduk. Acaba E Y T'li vatandaşların bu seneki beklentisi ne? E Y T'li misiniz?
Evet, E Y T'liyim. Ee, günüm doldu. Ee, yirmi beş yılım da doldu. Ee, şartsız şurtsuz kabul edilmesini bekliyoruz. Yani, e, hükümetimizden bunu yapmasını bekliyoruz. Çünkü yıllardır bunu bekliyorduk biz. Biz işe başladığımızda herhangi bir şart yoktu, yaş sorunu yoktu. Yani bunun çözülmesini bekliyoruz.
Yaşım elli. E Y T'yi bekliyorum ama E Y T ile ilgili bir bilgiye sahip değiliz. Ha bugün açıklanacak, ha yarın açıklanacak. Açıklama ile ilgili bir şey de yok. Yani ne olacak bilmiyorum.
Bakandan aslında, e, bir haftadır bunun heyecanını bekliyoruz, bir an önce açıklasın diye. Ama maalesef onu alamadık. En kısa zamanda bekliyoruz.
Prim günüm e, dolmuş, yaşa da takıldım. E, şu anda onu bekliyoruz. İnşallah olur yani.
E Y T'den ben yaştan dolayı takıldım. Prim ve gün sayım yeterli ama yaştan dolayı beni on beş sene ileri tarihe atıyor. E, o günkü mevcut şartlarda kanun neyse aynı şekilde şu anda uygulanmasını istiyorum. Yani hakkımız diye düşünüyorum. Bu E Y T için kaynak yok diyorlar ama kaynak var aslında. Var. Yeter ki kullanmak istensin.
doksan iki girişliyim. E tabii ki çıkması canı gönülden istiyorum ama biraz zor gibi görünüyor.
Uzun zamandan beri bekliyoruz da biraz prim eksiğim de var açıkçası. Hani onu çocuklardan kapatabiliyorum. Ama sürekli ha bugün açıklandı, yarın açıklanacak, diğer zaman şöyle. Yani sürekli atlatılmasından bıktık.
yedi bin primim var. Normal günümü doldurmuşum. Yaşım elli. E Y T'ye takıldım. Onun için bekliyoruz. Yaşta kırk sekiz elli diyorlar. Onu bekliyoruz. Eğer olursa emekli olacağız inşallah.
Evet, emeklilikte yaşa takılanlardan mısınız?
Evet, şu anda primim dolu. yirmi beş seneyi doldurmam gerekirdi. Doldurdum. Hatta yirmi dokuzuncu seneye gidiyorum. Öyle diyeyim size. Prim dolu artık. Bakacağız, son kararı bekleyeceğiz Cumhurbaşkanımızdan. Bakalım hayırlısı neyse olsun.
E Y T'ye daha önce, bir sene önce ben de takıldım. üç dört sene bekledim. Bir senedir ki emekliyim. Olacaklara Allah yardımcıları olsun yani bekleyenlere. Zor oluyor tabii ki. Ben de bir üç dört sene bekledim.
beş yıldır bekliyorum. beş yıl oldu.
beş yıl oldu inşallah bekliyoruz yani pek bir şey umuyoruz da.
E, yaş ilerledi, işe girdiğin zaman yaşınız var deniyor. E, onu kabul etmiyorlar. Emekli olamıyoruz. İki arada bir derede kaldık yani açıkçası hiç hoşnut değil. Güzel de bir ortam yaşamıyoruz açıkçası. Türkiye şartlarında biliyorsunuz. Bekliyoruz bakalım, sonuç inşallah hayırlı olur.
Ben e, eminim ki yani yaşa e, takılmaksızın e, biz bunu bekliyoruz yani halk olarak biz bunu bekliyoruz. Milyonlar onu bekliyor yani. Biz hakkımız olan neyse onu istiyoruz zaten. Yani sadaka istemiyoruz burada. Hakkımız neyse onu istiyoruz.
İlk maaşınızda ne yapacaksınız?
Aileme harcayacağım. Komple karabalık bir aileyiz. Aileme böyle bir mangal yapmayı düşünüyorum komple.
İlk maaşımla fakir fukara dağıtacağım.
Hele bir alalım da <laughs> gerisini düşünürüz.
Twitter'ın yeni patronu Elon Musk eski yönetimin icraatlarını ifşa etmeye devam ediyor. Adeta Twitter'la oyun oynuyor. Zaten Amerika'da hep şu spot cümleyle çıktı Elon Musk Twitter'ın başına geçtikten ve satın aldıktan sonra. Elon Musk'ın yeni oyuncağı öyle de oluyor. Önceki yıllarda platformun F B I, Dışişleri Bakanlığı, C I A, Pentagon gibi devlet kurumlarıyla işbirliği yaptığını iddia ediyor Elon Musk.
As billionaire Elon Musk approaches a Friday deadline,
Amerikalı milyarder Elon Musk Twitter ifşaatlarını sürdürüyor.
losing its most active and important user.
Musk, Twitter dosyaları ismiyle sürdürdüğü ifşaatlarının dokuzuncusunu serbest gazeteci Matt Taibbi aracılığıyla yaptı.
Researcher wrote that so-called heavy tweeters have been in
Taibbi'nin paylaştığı bilgilere göre Twitter, F B I, Dışişleri Bakanlığı, C I A ve Pentagon gibi devlet kurumlarıyla işbirliği halindeydi. Şirket bu kurumlar aracılığıyla gözetim ve sansür uyguluyordu. Skandallar sadece bunlarla sınırlı değil. Sosyal medya platformu Covid on dokuz salgınına ilişkin tartışmalara da müdahale ediyordu. Hükümetle aynı fikirde olmayan doktor ve uzmanları itibarsızlaştırıyordu.
trends among users and better understand the decline.
Serbest gazeteci Taibbi, Twitter yöneticilerinden birinin eski C I A ajanı olduğuna ilişkin yazışmaları da paylaştı.
Uh, there to be an include, um, and you know, so uh, one of the things that I believe Twitter should do is open source the algorithm.
Musk, Twitter'ı satın aldıktan sonra eski yönetimin kirli çamaşırlarını dökmeye başlamıştı.